Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde altıncı sınıflar için birinci dönem birinci İngilizce yazılısında çıkabilecek soru örneklerini hep birlikte çözeceğiz. Bu videoda sadece Milli Eğitim Bakanlığı'nın sizin için hazırlamış olduğu soruları çözmekle kalmayıp farklı farklı sorular çözeceğiz ki yazılı sınavınızdan yüz alın. Sınavlarınıza hazırlanırken Play Store ve App Store'dan Jasmin Akademi uygulamasını ücretsiz bir şekilde indirerek alıştırmalar, testler, denemeler çözebilirsiniz. Kalem ve kağıdınız hazırsa soruları çözmeye başlıyoruz. Birinci ünitede günlük rutinlerimiz, yani günlük olarak yaptığımız işler oldukça önemli. Bu yüzden sınava girmeden önce mutlaka o kelimeleri tekrar etmeyi unutmayın. Şimdiki soruda Tom'un sabah rutiniyle ilgili bir soru var. Tom yedi buçukta kalkıyor, yedi kırk beşte duş alıyor, sekiz on beşte kahvaltı yapıyor, sekiz otuzda ise dişlerini fırçalıyor. Verilen cümlelere uygun şekilde yaptığı aktiviteleri yazacağız. Birinci soru. At half past seven. Saat yedi buçukta Tom ne yapıyor? Uyanıyor. Burada gets up kullanabiliriz. Wake up da yazabilirsiniz. İkincisinde ise quarter to eight. Saat sekize on beş kala ne yapıyor? İkinci olarak duş alıyor. Takes a shower. Duş almak yazmalısınız. Üçüncü soruda at a quarter past eight. Saat sekize on beş geçe ne yapıyor? Kahvaltı yapıyor. Has breakfast. Son olarak saat sekiz otuzda, otuz half past demektir. sekiz otuzda dişlerini fırçalıyor. Brushes his teeth. İlk soruyu hallettiğimize göre ikinci soruya geçebiliriz. İkinci soru oldukça kolay sorulardan bir tanesi. Eminim hepiniz rahatlıkla çözebilirsiniz. Şimdiki soruda Jack, Kevin, Sue ve Mary'nin kahvaltı tercihleri var. Verilen cümleleri okuyup doğru resmin altına bu kişilerin isimlerini yazacağız. Jack konuşuyor. I like having an omelette, tomato and olives for breakfast. What about you? Ben kahvaltıda omlet, domates ve zeytin severim. Peki ya sen? C'deki resmin altına Jack yazacağız. Kevin konuşuyor. I prefer coffee and I enjoy eating pancakes with honey. Ben kahveyi tercih ederim. Ayrıca pankeki balla severim. B'deki resmin altına Kevin yazacağız. Ayrıca Kevin kahveyi seviyor. Bu yüzden E'nin altına ise yine aynı kişiyi yazacağız. I like tea. I prefer croissant with jam. They are my favorite. Sue da diyor ki ben çayı severim. Reçel ve kruvasan benim favorimdir. O halde hem A'daki hem de F'deki resimlerin altına Sue yazacağız. Mary konuşuyor. I prefer eating bagels, cheese and vegetables. Ben simit, peynir ve sebzeleri severim. Tomatoes and cucumbers are my favorite. Domates ve salatalık benim favorim. D'deki resmin altına ise Mary yazacağız.
Böyle bir soru yazılınıza mutlaka gelecek. Kahvaltıda yediğimiz yiyeceklerin isimlerini tekrar etmeyi unutmayın. Şimdiki soru saatlerle ilgili. Saatler konusu birinci ünitedeki önemli olan konulardan bir tanesiydi. Bu soruyla birlikte saatleri tekrar etmiş olalım. Birinci soru. Mary feeds her cat at. Mary kedisini bu saatte besliyor. Beslediği saat sekizdir. Tam saatlerde o'clock kullanırız. Eight o'clock. B aşağıda. Sally has lunch at. Sally şu saatte öğle yemeği yiyor. Yediği saat on iki otuzdur. Buçuk half demektir. Half past twelve. On iki buçuk. C yan tarafta. Alex attends the chess club. Alex satranç kulübüne bu saatte katılıyor. Katıldığı saat üçü on geçedir. Geçelerde past kullanırız. Ten past three. Son soru David ile ilgili. David goes to bed. David yatağa bu saatte gider. Gittiği saat ise on bire çeyrek kaladır. Quarter to eleven. Şimdiki soruda bir görsel var. Bu görselde bir çilek reçeli bulunuyor. Bu çilek reçelinin tüketilmesi gereken tarih, içindekiler, nerede yapıldığı ve nasıl saklanması gerektiğine dair bir bilgi var. Birincisinde the name of the food diyor, yiyeceğin ismi. Yiyeceğin ismi strawberry jam. İkincisinde the date marking of the product, belirtilen tarih hangisidir? Tarih on birinci ayın dokuzu yani Kasım'ın dokuzu iki bin yirmi beştir. Tarihleri İngilizce yazarken şu şekilde yazarız. Cümlelere the ile başlarız. The eleventh of November twenty twenty-five. Yıllar ise ikişerli yazılır. Bu yüzden önce yirmi, daha sonra yirmi beşi yazdık. C'deki ingredients kelimesi içindekiler demektir. Çilek reçelinin içerisinde strawberry ve sugar vardır. Yani çilek ve şeker. Son soruda the country of origin üretildiği yer demektir. Paris, Fransa'da üretilmiştir. Made in Paris, France yazabiliriz. Bu soruyu da hallettiğimize göre sıradaki soru geliyor. Şimdiki soruda Sarah'nın alışveriş listesini birlikte hazırlayacağız. Sarah alışverişe gidiyor ve bazı yiyecekler satın alıyor. Bu yiyeceklerin isimlerini aşağıdaki listeye yazalım. Sarah bal satın alıyor. Bal honey demektir. Kruvasan satın alıyor. Buraya croissant yazarız. Sausages, sosisler satın alıyor. Eggs, yumurtalar ve son olarak bananas, muzlar satın alıyor. Sarah'nın alışveriş listesini birlikte hazırladık. Bu çok kolay bir soruydu. Eminim hepiniz rahatlıkla yazdınız. O halde bir sonraki soru geliyor. Kevin'in öğle yemeği kutusuna bakıp sağlıklı ve sağlıksız yiyeceklerin isimlerini yazacağız. Sağlıklı, healthy demektir. Sağlıksız, unhealthy.
Öncelikle sağlıklı olanlardan başlayalım. Kevin'in öğle yemeği kutusunda sağlıklı yiyecekler cucumber, salatalık, apple, elma ve grapes, üzümdür. Unhealthy yani sağlıksız olanlar ise sausage, sosis ve chips yani patates kızartmasıdır. Sıradaki soru bakanlığın sizin için hazırlamış olduğu sorulardan bir tanesi. Dean adında bir çocuğun hafta içi ve hafta sonu yaptığı aktivitelerin görselleri verilmiş. Bunlara bakarak tabloyu dolduracağız. Birinci kısımdaki on weekdays hafta içi demektir. At weekends ise hafta sonu anlamına gelir. Morning sabah yaptığı aktiviteler, afternoon öğleden sonra, evening ve night ise akşam ve gece yaptığı aktivitelerdir. Paragrafa başlayalım. On weekdays hafta içleri saat yedide Dean uyanıyor. Sabah sekizde kahvaltı yapıyor ve dokuzda okula gidiyor. Hafta içi yaptığı aktivitelerin sabah kısmına bunları yazabiliriz. Sabah yedide kalkıyor, kahvaltı yapıyor ve okula gidiyor. Şimdi afternoon yani öğleden sonraki kısma geldik. Saat birde öğle yemeği yiyor. Saat üçte ödevini yapıyor. Saat üçte ders çalışıyor. Afternoon kısmını ise have lunch, do homework, study yazabiliriz. Ya do homework ev ödevi yapıyor ya da study ders çalışıyor diyebilirsiniz. Hafta içi yaptığı akşam ve gece aktiviteleri ise şu şekildedir. Saat yedide televizyon izliyor. sekiz ve dokuz arasında kitap okuyor. dokuz buçukta yatağa gidiyor. Akşam kısımlarını ise bu üç aktiviteyi yazacağız. Televizyon izlemek, kitap okumak ve yatağa gitmek. Hafta içi yaptığı aktiviteleri bitirdik. At weekends hafta sonu demektir. Hafta sonu Dean bu sefer saat dokuzda kalkıyor. on ve on bir arasında kahvaltı yapıyor. Sabah yaptıklarına get up ve have breakfast diyebiliriz. On Saturday, cumartesi günü ise saat üçte resim çiziyor. Pazar günü saat altı ve sekiz arasında futbol oynuyor. Öğleden sonra yaptığı aktivite saat üçteki resim çizmektir. Akşam yaptığı aktivite ise altı ve sekiz arasında futbol oynamasıdır. Dersin başında çözdüğümüz sorulardan bir tanesi de çok benziyor. Gördüğünüz gibi sınava girmeden önce günlük yaptığımız işlerin tekrarını yapmalısınız. Sıradaki soru geliyor. Tom, sağlıklı yaşam hakkında bilgi almak için bir kliniğe gidiyor. Klinikteki diyetisyen Sam ona doldurması için bir tane form verecek. Bu formu birlikte okuyup yan taraftaki boşlukları dolduracağız. Formu inceleyelim. Birinci soru. Her sabah kaçta uyanırsın diye soruyor. Tom sekizden önce uyandığını söylüyor. İkinci soruda kahvaltıyı evde mi yaparsın diyor. Tom evet diyor. Üçüncü soruda okula nasıl gidiyorsun diye soruyor. Tom yürüyerek diyor. Dördüncü soruda ne sıklıkla dişlerini fırçalarsın diyor. Kahvaltıdan sonra günde bir kere dişlerimi fırçalarım diyor. Beşinci soruda haftada en az iki kere duş alır mısın diye soruyor. Tom ise her sabah duş aldığını söylüyor. Altıncı soruda okuldan sonra ne tür aktiviteler yaparsın diyor. Televizyon izleyip bilgisayar oynarım diyor. En sonunda ise saat kaçta yatağa gittiğini soruyor. Tom ise on bir diyor.
Birlikte formu inceledik. Şimdi yan taraftaki boşlukları dolduracağız. Birinci soruda before eight sekizden önce demek. sekizden önce Tom ne yapıyordu? Birinci sorudaki soru bu. Get up yani uyanıyor. Buraya wake up da yazabilirsiniz. Tom her sabah ne yapıyor? Bunun cevabı ise beştedir. Her sabah duş alıyor. Take a shower. I have breakfast. Ben kahvaltı yaparım. Kahvaltı ile ilgili soru ikidedir. Evde kahvaltı yaptığı için buraya at home yazarız. Kahvaltıdan sonra şunu yaparım diyor. Kahvaltıdan sonra dişlerini fırçalar, brush my teeth yazacağız. Daha sonra okul için ayrılırım diyor. Okula nasıl gidiyordu? Bunun cevabı üçüncü sorudadır. Yürüyerek gider, buraya on foot yazarız. Dörtte eve dönerim diyor. Ödevimi yaptıktan sonra iki tane aktivite yaparım diyor. Bu altıncı soru. Yaptığı iki aktivite watch T V ve play computer games. Onlar benim için rahatlatıcıdır diyor. Gece şu saatte yatağa giderim diyor. Yatağa gittiği saat on bir, at eleven o'clock yazarız. Bu sorunun devamı diğer soruda. Birlikte onu da çözelim. Şimdiki soru bir öncekiyle bağlantılı bir soru. Tom hatırlarsanız sağlıklı yaşam için bir kliniğe gidiyor. Sam doktor ona bir form verdi. Tom bu formu doldurduktan sonra doktora teslim etti. Doktor formu okuduktan sonra ona bazı tavsiyelerde bulunacak. Bizden istenilen şey ise şu. Tavsiyeleri okuyacağız ve doktor Tom'un hangi davranışını sağlıksız buluyorsa, değiştirmesini istiyorsa onun sayılarını, numaralarını yazacağız. Sevgili Tom, sağlıklı bir yaşam için sekiz ve on üç yaşındaki çocukların en az on ve on iki saat uyuması gerekiyor. dokuzdan önce yatağa gitmeli ve dokuzdan önce uyanmalılar. Hijyen oldukça önemli. En az haftada iki kere banyo yapmalılar ve günde en az iki kere dişlerini fırçalamalılar. Fiziksel egzersiz çok önemli. Çocuklar aktif kalmalı ve sürekli hareket etmeliler. Doktorun tavsiyeleri bu şekilde. Sizce az önce okuduğumuz forma göre Tom hangi davranışını değiştirmeli? İlk olarak Tom günde bir kere dişlerini fırçalıyordu. Bunu değiştirmesi lazım. En az iki kere yapması lazım. Yani dördüncü davranışı değişecek. Altıda ise bilgisayar oyunları oynuyordu. Yani aktif değildi. Oysa fiziksel aktivite önemliydi. Bu yüzden altıyı da değiştirecek. Ayrıca yedide Tom yatağa geç gidiyordu. on bir Tom için oldukça geç bir vakit. Bunu da değiştirip yatağa daha erken gitmesi gerekiyor. Yani dört, altı ve yedi doktorun istemediği, Tom'un sağlıksız yaptığı aktiviteler, bunların değişmesi gerekiyor. Bir sonraki soru geliyor. Şimdiki soruda dört kişi kahvaltıda yemeği sevdikleri şeylerden bahsediyorlar. Bunları okuyup resimlerin altına isimlerini yazacağız.
Birincisi Adam. I like having pancakes, cheese and olives for breakfast. Ben kahvaltıda pankek, peynir ve zeytin severim. Yani Adam'ı yazacağımız resim B'dedir. Emily ise having honey, butter and jam is my favorite for breakfast. Emily'nin sevdiği şeyler ise bal, tereyağı ve reçeldir. Bunun olduğu resim ise D'dedir. D'ye de Emily yazarız. Mark, I like croissants, jam and tea for breakfast diyor. Ben kahvaltı için kruvasan, reçel ve çay severim. Yani A'daki resmin altına Mark yazacağız. Alice ise I have muffins, tomatoes and milk for breakfast diyor. Ben kahvaltı için muffin yani küçük kek yerim, domates yerim ve süt içerim. Bunun bulunduğu resim ise C'dedir. Buraya da Alice yazarız. Bu kolay bir soruydu ama karşınıza böyle bir soru gelecek. O yüzden kahvaltıda yediğimiz yiyeceklerin isimlerini tekrar edin. Sonraki soru geliyor. David arkadaşlarına kahvaltıda ne yemeyi tercih ettiklerine dair bir soru soruyor. İnsanlar teker teker cevap verecek. Bunları okuyup boşlukları dolduracağız. Bruce cevap veriyor. I prefer cheese, olives, eggs, drink milks for breakfast. Kahvaltıda peynir, zeytin, yumurta tercih ediyor ve süt içiyor. Ama o sosisi sevmiyor. Nancy kahvaltıda honey yani bal tercih ediyor ve ayrıca kahve içiyor. Ama o pankekleri ve sosisleri sevmiyor. Kevin omletleri ve pankekleri seviyor ama kahvaltıda tatlı şeyler yemeyi sevmiyor. Mesela bal ve reçel gibi. Leyla ise kahvaltıda mısır gevreği ve sütü tercih ediyor ama o kahveyi, tostu ve ekmeği tercih etmiyor. İnsanların tercihlerini okuduk. Şimdi tabloyu dolduracağız ama doldururken yan tarafta verilen yiyeceklerin numaralarını yazacağız. Birinci soru. Doesn't Bruce prefer? Bruce'un tercih etmediği şey nedir? Bruce kahvaltıda sosisleri sevmiyordu. Sosisin numarası sekiz olduğu için buraya sekiz yazarız. Does Nancy like? Nancy'nin sevdiği yiyecekler hangisidir? Nancy kahve içiyor ve balı seviyor. Buraya altı ve dokuz yazacağız. Bruce ve Leyla'nın favorisi olan yiyecek hangisidir? Bruce ve Leyla'nın ortak sevdiği şey süttür. Buraya da sütün numarasını yazacağız. Doesn't Kevin like? Kevin'in sevmediği şey nedir? Kevin kahvaltıda tatlı şeyler sevmiyor. Bal ve reçel gibi. Yani Kevin'in sevmediği şey dokuzdadır. Leyla'nın sevdiği şey nedir? Leyla mısır gevreği ve süt seviyor. bir ve yedi yazacağız. Doesn't Nancy and Bruce prefer? Nancy ve Bruce'un sevmediği şey nedir? Sosis. Buraya da sekiz yazacağız.
Bir sonraki soru geliyor. Şimdiki soruda bir kefir resmi var. Kefirin üzerinde ise bir bardak kefirde bulunması gereken besleyici değerler yazıyor. Kalorisi yüz beş, yağ üç gram, protein üç gram, vitaminler B ve K vitaminleri. on ikinci ayın üçünden önce tüketilmesi gerekiyor. Soğuk bir yerde muhafaza edin. Made in Türkiye, yani Türk yapımıdır. Görseli incelediğimize göre sorulara geçebiliriz. What is the country of origin? Yapıldığı ülke hangisidir? Türkiye. Bir bardaktaki besin değeri nelerdir? Bardakta bulunan besin değeri kalori, yağ, protein ve vitamindir. How do we store it? Onu nasıl saklamalıyız? In a cool place. Soğuk bir yerde muhafaza etmeliyiz. Bu soru kolay bir soruydu. Dersin başında yine buna benzer bir soru çözdük. O halde sıradaki soruya geçebiliriz. Şimdiki soruda Betty, Melissa ve Gloria'nın yedikleri yiyeceklerin besin değerleri yazıyor. Hepsinde kaloriler, yağlar, proteinler teker teker verilmiş. Bunları inceledik. Aşağıdaki boşlukları doldurabiliriz. A'da Betty and Melissa don't have any. Betty'nin ve Melissa'nın yemeğinde şu bulunmaz. Ama Gloria'nın yemeğinde bulunur. İkisinde bulunmayan ve Gloria'da bulunan şey sugar, şekerdir. Çünkü Betty ve Melissa'da sugar sıfırken Gloria'nın tabağında otuz dört gramdır. B'de there aren't any vitamins. Şunun tabağında vitamin yoktur. İçerikleri incelediğimizde vitaminin olmadığı tabak Gloria'nın tabağıdır. Bir dilim kekte herhangi bir vitamin verilmemiştir. C'de ise Gloria'nın ve Betty'nin tabağında şunlar şunlar vardır diyor. İkisinin tabağında calories ve fat, yağlar vardır. D'de ise şu kişilerin tabağında protein vardır diyor. Verilen yiyeceklerde proteini incelediğimizde Betty'de on bir, Melissa'da bir, Gloria'da ise altı gram, yani hepsinin tabağında protein vardır. Son soruda on Melissa's plate, Melissa'nın tabağında şu yoktur. Melissa'nın tabağını incelediğimizde sıfır yazılan fat, yağ ve sugar, şekerdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Play Store ve App Store'dan Jasmin Akademi uygulamasını indirerek alıştırmalar, testler, denemeler çözebilirsiniz. Hepinize şimdiden başarılar.